Şöyle bir düşünelim, su. Hayatımızın o kadar içinde, o kadar temel bir parçası ki çoğu zaman üzerinde bile durmuyoruz. Ama ya su sadece içtiğimiz, kullandığımız bir şeyden çok daha fazlasıysa? İşte bu bölümde suyun farklı kültürlerdeki o inanılmaz manevi derinliğini, kutsal mekanlarla olan bağını ve neden binlerce yıldır insanlık için bu kadar kutsal bir element olduğunu birlikte keşfedeceğiz. İşte bu gördüğümüz gibi manzaralar var ya, bunlar aslında suyun sadece bir sıvı olmadığının, çok daha derin bir anlam taşıdığının kanıtı. İnsanlık için su hiçbir zaman sadece hayatta kalma aracı olmadı. Her zaman ruhani bir temizlenme, bir yeniden doğuş ve bilinmeyene açılan bir kapı gibi görüldü. Sıradan olanla ilahi olanı arasında bir eşik, bir geçit. Tamam, su yaşam demek, bunu hepimiz biliyoruz. Ama işin bu kutsallık boyutu nereden geliyor? Gelin şimdi bu sorunun peşine düşelim. Suyun bu ruhani öneminin kökenlerini ve bunun inançlarımızı, ritüellerimizi, hatta mimarimizi bile nasıl şekillendirdiğini anlamak için bir yolculuğa çıkalım. Yol haritamız da işte bu şekilde. Önce suyun neden kutsal bir element olduğunu konuşacağız, sonra yaratılış efsanelerinden tapınaklara uzanacağız. Oradan arınma ritüellerine bakıp öbür dünyadaki nehirleri keşfedeceğiz ve en sonunda da bütün bunların mimariye nasıl yansıdığını göreceğiz. Hadi o zaman ilk durağımızda başlayalım. Her şeyin başladığı yere, suyla olan o en temel ilişkimizin tarihsel kökenlerine iniyoruz. Aslında insanlığın suyla macerası tamamen pratik bir yerden başlıyor. Nehirleri kontrol etme ihtiyacı. Ama zamanla bu ilişki öyle bir evriliyor ki, düşünsenize, antik çağda su kemerleriyle medeniyet taşıyor. Orta çağda kaleleri koruyan bir savunma hattı oluyor. Derken Rönesans geliyor, su artık bahçeleri süsleyen estetik bir şeye dönüşüyor ve sonunda günümüz mimarisinin ayrılmaz bir parçası haline geliyor. İşte bu yolculukta su sadece hayat veren bir kaynak olmaktan çıkıp ruhumuzu yansıtan kutsal bir sembole dönüşüyor. Şimdi işin daha da derinlerine, kozmik boyutuna inelim. Yani suyun nasıl sadece dünyevi değil, aynı zamanda evrensel bir başlangıç noktası olarak görüldüğüne odaklanalım. Ya şurası gerçekten inanılmaz değil mi? Arada binlerce kilometre var ama iki büyük medeniyet de başlangıcı neredeyse aynı hayal ediyor. Hem Sümerler hem de Mısırlılar için her şey formsuz, kaotik bir sudan doğuyor. Bu durum suyun ortak insanlık hafızamızda ne kadar güçlü bir başlangıç ve potansiyel sembolü olduğunu bize gösteriyor. Ve bu fikir sadece çok tanrılı dinlerde yok. Bakın, İbrahimi dinlerin de tam kalbinde yer alıyor. Yaratılış kitabındaki bu ayet bize ne diyor? Su yaratılıştan bile önce vardı. İlahi olanın kendini gösterdiği ilk sahneydi. Yani özetle su hayatın başladığı yerdir.
Peki tamam, inançlar böyle. Ama bu inançlar gündelik hayatta bizim eylemlerimizde nasıl bir karşılık buluyor? İşte şimdi ona bakacağız. Ritüel dediğimiz şey ne aslında? En basit haliyle inandığımız şeyleri soyut düşünceler olmaktan çıkarıp elle tutulur eylemlere döktüğümüz anlar. O tekrarlanan hareketler var ya, işte onlar inancı bir deneyime çeviriyor. Ve bu deneyimin merkezinde de çoğunlukla su oluyor. Mesela Hristiyanlıktaki vaftiz, bu olayın en güçlü örneklerinden biri. Suya giriyorsun, bu eski hayatının sembolik ölümü demek. Sudan çıktığın ansa işte o an yepyeni bir başlangıç, bir yeniden doğuş. Su burada sadece bedeni değil, ruhu da dönüştüren bir araca dönüşüyor. Müthiş bir sembolizm. Ve bu arınma fikrinin ne kadar evrensel olduğunu şu örneklerde çok net görüyoruz. İster Hinduizm'de günahlardan arınmak için Ganj'da yıkanmak olsun, ister İslam'da namaz öncesi alınan abdest ya da Şintoizm'deki o buz gibi suda arınma ritüeli, Yahudilikteki mikve. Adı şekli farklı olabilir ama amaç hep aynı. Suyla manevi bir temizliğe ulaşmak ve ilahi olanla bağ kurmaya hazırlanmak. Su sadece başlangıcı değil, aynı zamanda sonu. Yani yaşamdan ölüme o büyük geçişi de temsil ediyor. Gelin o tarafı bir bakalım. Yine bakın, yaratılış efsanelerinde olduğu gibi burada da farklı kültürlerde ortak bir imge karşımıza çıkıyor: nehir. Yunan mitolojisinde Styx, Japon Budizminde Sanzu. Bu nehirler, yaşayanların dünyasıyla ölüler diyarı arasında bir sınır. Ve bu sınırı geçmek, geri dönüşü olmayan bir yolculuk demek. Ama mesela Antik Mısır'da durum biraz daha farklı. Onlar için su bir engel değil, tam tersine ödülün ta kendisi. Cennet dedikleri sazlık tarlası, hayat veren Nil Nehri'nin sonsuz bir versiyonu gibi. Bol su, bol bereket. E, hayatları boyunca Nil'e bu kadar bağlı bir kültür için daha iyi bir cennet olabilir miydi ki? Ve geldik son bölüme. Bütün bu derin inançlar, fikirler, semboller, kutsal saydığımız binaların tasarımında nasıl ete kemiğe bürünüyor? Taç Mahal'e baktığımızda önündeki o havuzu görürüz ya, işte o havuz sadece güzel dursun diye orada değil. O durgun su adeta cennetin yeryüzündeki bir yansımasını yaratmak için tasarlanmış. Binayı gökyüzüyle birleştiriyor, ona uhrevi, sonsuz bir his katıyor. Modern mimarlar da bu kadim geleneği alıp günümüze taşıyor. Mesela Tadao Ando'nun bu eserinde su üzerindeki şapelde su ve cam kullanarak içerisiyle dışarısı arasındaki sınırı neredeyse yok etmiş. Su burada artık kutsal mekanı doğrudan doğanın kendisine, o ilahi güce bağlıyor. Bu örnek ise gerçekten muazzam. Carlo Scarpa'nın Brion mezarında su, o öbür dünyanın nehri temasını alıp mimariye taşıyor. O ince su kanalı, yaşayanların dünyasıyla ölen kişinin ebedi istirahatgahı arasında hem bir çizgi çekiyor hem de bir geçit oluşturuyor. İnsanı ister istemez yavaşlatıp o son yolculuk üzerine düşündürüyor.
İşte böyle. Yaratılış efsanelerinden bugünün mimarisine kadar uzanan bu yolculuk bize şunu gösteriyor. Su, sadece H iki O'dan ibaret bir molekül değil. İnsanlığın binlerce yıldır anlam yüklediği çok güçlü bir sembol. Peki her şeyin borularla, kaldırımlarla kaplandığı modern dünyamızda suyla kurduğumuz bu derin bağı nasıl canlı tutacağız? Suyun bu kutsallığını nasıl hatırlayacağız? Bence bu hepimizin üzerine biraz düşünmesi gereken bir soru.